Hocam bu hoş değil. Bu... Merhaba arkadaşlar. Bugün Yemek nokta com'dayız. Bir e, yarışmaya katılacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Umarım bilebilirim. Umarım iyi şeyler yerim. E, yemek deyince aklıma zaten ne geliyor? Yemek yemek geliyor. Yani çok bir şey gelmiyor. E, gözü kapalı yarışmasını yapacağız. E, gözümü kapatacağım. Burnumu falan tıkacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Yani olay bu aslında, çok zor bir şey değil. Siz biliyorsunuz zaten. E, umarım hoş olur. Nasıl yapacağız şimdi? Ne yapıyoruz?
Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Önceki yarışmacılarımızla aynı aslında. Değişen hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yiyecekler değişti. Umarım onların üzerine geçersin.
Hadi bak, at kafası falan çıkmaz inşallah da.
Ee, e, at kafası, çekirge gibi şeyler yok.
<laughs>
Bunları verelim önceden.
Evet, süper. Ha, on numara.
Önce gözlerini kapatmanı isteyeceğim.
Tamam.
Çünkü önce koklayarak bulup yiyeceksin.
Ben zaten aslında gözlüğü çıkarsam yine oluyor da.
<laughs>
Körüm bayağı da.
Tamam, onu da böyle bir kapatalım.
Bunun da şekli çok hoşmuş ya. Hapı yuttuk, yine neler yiyeceğiz ya. Abi bu da çok acayip. Sütyen gibi duruyor. <laughs> Abi bayağı bildiğin sütyene benziyor, yemin ediyorum ya.
Önüne ilk yiyeceğimizi getirdim. Bunu koklayarak bilmeni isteyeceğim senden. Tamam.
Yemeği bu ha, burada herhalde.
Aynen.
Bakalım. Kokusu yok. Abi kokuyu alamadım ben ya. Pudra şekeri mi?
Yok, pudra şekeri değil.
Allah, tozlu mozlu bir şey ama bu ne ya?
Doku, dokunmadan, koklayarak.
Ha, dokunma yok mu? Pardon pardon.
Aynen, aynen. Sadece koklayarak.
Un mu bu?
Güzel, pudra şekerinden sonra bildin sayıyorum bunu.
Ah, <laughs> tamam.
Okey. <laughs> Tamam. Çıkartıp bakabilirsin bu arada.
Aynen un.
Burnunu burnunu
Aa, her yerim oldu mu? Pudra şekeri sandım abi.
Çenende de var.
<laughs> Her gün koklayarak yerim.
Ee,
Evet. E, bu mudur?
budur. Bu da koklayarak.
E, ağır bir şey. Vallahi ne olabilir bilemiyorum. Bir bakayım. İyi, bu ne biçim kokuyor be? Bu ne böyle? Vallahi abi bu meyve gibi bir şey ya. Vallahi berbat bir kokusu var aslında. Çok hoş bir kokusu yok da. Ne bu böyle be?
Yani meyve değil. Sana meyve değil.
Meyve değil.
Böyle bir ipucu vereyim. Meyve değil.
Allah Allah, meyve de değil. Yuvarlak olmasın. <laughs>
Kısmen yuvarlak aslında.
Yuvarlak. Ama bilemedim bunu ben ya.
Kısmen yuvarlak.
Mantar mı? Aa, bilirdim ben bunu ya.
Sever misin mantar?
Severim, mantar güzel olur ya. Sote, tavuklu falan, öf.
Ha.
Tatma bölümündeyiz.
Evet, şu an yiyebiliyorum.
Aynen, şu an tadacaksın. Yani tatmaktan çok içeceksin ama öncelikle burnuna o tutmacı takmanı isteyeceğim. Heh, aynen orada.
Nasıl takılıyor bu ya?
Aynen.
Sokuyoruz mu?
Yok yok, üstten üstten üstten. Heh, aynen öyle. Heh, kenarda.
Abi hiç hoş gözükmüyor. Bu nedir Allah aşkına ya? Ciddi misiniz?
Evet evet.
Bu olamaz. Bu hallere düştük. Lan fırlıyor.
Biraz daha açabilirsin, o esnek.
Ee, evet.
Heh.
Galiba oldu.
Tamam.
Evet, Burak Oyunda'dan selamlar.
Bu bir bardak yani bardakta bir şeyler var. İkisi de içecekli bir şey. O yüzden içmeni isteyeceğim ve tatmanı isteyeceğim.
Abi burnum acıyor ya. Çok mu çirkin acaba?
Bardak çok dolu değil, o yüzden dikebilirsin yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
<coughs> Bu ne ya? Turşu suyu mu bu?
Değil, değil. Turşu suyu değil. Turşu suyundan çok uzak hatta.
Ay arkadaş berbat bir tadı var ya. Ne bu ya?
Sevdin mi tadını?
<coughs>
Neye, neye benziyor? Önce onu söyle.
Bir, bir halta benzemiyor yani. Ee, sirke mi?
Sirke de değil ama yaklaşıyorsun ya yavaş yavaş.
Abi valla çok ekşi bir şey. Bu da burnum sümük mümük her yerim. Abi bilemiyorum.
Tamam, çıkar çıkar, zorlamayalım seni.
Ah. Ah. Vallahi sirke diyorum ben.
<laughs> Yok, sirke değil.
<laughs>
Ne abi sence?
Zift bu abi, bu ne, bana ne içirdiniz Allah aşkına? Pekmez.
Pekmez de değil. Abi görüntüsünden
Bu petrol. Ben hayatta soya sosu içmedim yani, bilemiyorum. Berbat bir tadı var.
Evet oldu. Yine bardak. Evet.
Yoğurt mu bu ya? Ayran gibi bir tadı var ama.
Biraz daha iç bakalım.
Şey bu, kefir mi ne oluyor o mu?
Çok iyi.
Kefir değil mi?
Çok iyi. Burada alkışları koyalım mı alta böyle?
Taran taran taran.
Tamam.
Sümüklü falan bir video oldu. <laughs>
Biz onu görmüyoruz ya, merak etme.
Ben ben hissediyorum, önemli olan o yani.
Tamamdır.
Abi fırlıyor bu. Ee, tamam. Okey.
Tamam.
Ee.
Önünde, masada.
Hocam bu hoş değil. Bu
Nimetle şaka olmaz. İlk önce bunu söylemek istiyorum.
bu şey pırasa.
Neden pırasa?
Yani yapısı öyle. Pırasa şeker kamışı işte. Pırasa ya ya da pırasa pırasa mı? E, koku yok zaten. Pırasa bu.
Doğru.
Evet, pırasa. Taran tan, taran tan.
Gayet iyisin, gayet iyisin. Çok iyisin.
Tamamdır.
Yani pırasaya dokunarak bilmek,
Ya şimdi bizde ortam böyle.
hep pırasaya dokunalım.
Tabii ben evde canım sıkılıyor, pırasalar alıyorum. Böyle dokunuyorum, sallıyorum falan. Ha, böyle değil, şöyle sallıyorum.
Abi bu ne ya?
Dokunarak ellerin kirlenecek. Yani ben bu ipucunu yine vereyim. Biraz ellerin kirlenecek ama peçetemiz var, ıslak mendilimiz var.
Çok dokunmak istemiyorum. Evet. Ya, aslında böyle lapamsı bir şey bu. Yani bu ne be? Şurada kedi vardı, ondan mı geldi nedir?
<laughs> Yok yok öyle bir şey değil.
Lapa mı bu?
Lapa da değil.
Lapa değil.
Şöyle bir şey vereceğim. İpucu veriyorum.
Aha.
Herkese verdik, sana da vermesek olmaz.
Tamam.
Ee, bir ezme çeşidi.
Ezme çeşidi. Şimdi bu patlıcan ezmesi olabilir mi?
Değil.
Ha, zeytin ezmesi mi? Değil gibi. Aa,
Biraz eline al istersen. Ya belki bir şeyler gelir eline.
vallahi hiçbir şey geldi yok. Çok da pis bir şey oldu bu. Tabak babak geliyor ya. Abi bu nedir ya? Ezme bu. Şey ezmesi bu. Haydari ne bileyim saçma. <laughs> Bilemiyorum. Bunu bilemiyorum ha.
Tamam, gözlüğünü çıkar bir. Göz bandını çıkar.
Yine bilmiyorum. <laughs> Patates ezmesi mi? Ne bu ya?
Yok.
Fıstık ezmesi. Aa doğru, fıstık ezmesi.
Sever misin?
Güzel olur fıstık ezmesi. Yalayayım mı ne? <laughs> Yok abi.
Yok. İstersen yala tabii, çok seviyorsan.
Ekmek olsa banardık da. Evet, fıstık ezmesiymiş. Hiç aklıma gelmedi ha. Yani biraz bir şey bildik yani.
Evet, evet. Aynen.
Çok mutfakla alakam yok. Genelde yemekle var.
Aynen.
Ama yemeği de böyle elleyip tahmin etmeye çalışmıyorum. <laughs> Ama çok eğlenceli, çok güzeldi.
En azından pırasayı bir oturuşta bildin ama.
Tabii yani pırasayı bir oturuşta bildim, pek hoş olmadı ama <laughs> bildik.
Yarışmayı nasıl buldun Burak?
Yani yarışmayı çok e, değişik buldum. Güzeldi, eğlenceliydi. E, biraz bildim ya yine, değil mi? Yani pek mutfakla işim olmuyor. E, yemekle oluyor genelde. Ama direkt yiyorum. Böyle yok ne varmış ne etmiş falan pek işim olmuyor yemek yapmak. Yani biz de böyle. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Aa, bu video güzeldi bence. Siz de eğlenmişsinizdir. Daha güzel videolar da var. Pırasayla alakalı videolar var. Ben biliyorsunuz pırasayla maceralarım oluyor. Ee, siz de o videoyu izleyebilirsiniz. Pırasayla alakalı video. Girin görün zaten. Böyle izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.